Merhabalar arkadaşlar, El İşi Düşlerim kanalına hoş geldiniz. Bu bir çekiliş sonucu açıklama videosu arkadaşlar. Birazdan bir program üzerinden çekilişimizi yapacağız. Umarım çok çok isteyen arkadaşıma gider bu kitimiz ve içindeki diğer hediyelikler. Hepsi paketin içerisinde. Kazanan arkadaşım keyifle kullansın, keyifle örsün. Yeni yılda da ara ara çekiliş yapmaya karar verdim arkadaşlar. Yeni yıl kararlarımdan birisi de bu oldu. Kazanan arkadaşım Instagram üzerinden mutlaka bana ulaşsın. İletişim bilgilerini alayım ve en kısa sürede kargolayayım istiyorum. Güzel bir yeni yıl hediyesi. Umarım yeni yılınız çok keyifli, sağlıklı, huzurlu, sevdiklerinizle birlikte güzel geçireceğiniz bir yıl olur. Bizler için de güzel örgüler, yeni hobilerle keyifli geçireceğimiz anlarımız olur birlikte arkadaşlar. Şu ana kadar beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdi hemen çekiliş sonucumuza bakalım arkadaşlar.